Ateş propilen plastiği eritiyor ama su ile etkileşimde olduğu yerlerde erime gerçekleşmiyor. Zira su sıcaklığı gayet güzel bir şekilde soğutuyor. Su plastiği eritecek olan ısıdan önemli miktarda enerji alır ve onu suyu ısıtmak için kullanır. Zira suyun özgül ısısı plastikten yüksek olduğundan mütevellit suyu ısıtmak uzunca bir zaman alacak ve fazlaca enerji gerektirecektir. Sisteme ısı verildiğinde sistemin ya sıcaklığı artar ya da sistem faz değiştirir. Sıcaklığı arttırmak için gerekli enerji miktarı kabaca özgül ısıdır. Örneğin 1 kilogram suyun sıcaklığı 1 derece arttırmak için 4186 Joule ısı vermek gerekir.